Arkadaşlar merhaba. Bugün büyük mücadelede atak kartı olmadan galibiyet almaya çalışacağız. Büyülü okçu artık kasırga yaparak hasar vermeye çalışırız. Tabi büyümüz de olmadığı için zorlanacağız. Ve klasik mücadelede olmadığımız için gelen rakipler de buna izin vereceğini pek düşünmüyorum ama bir denemek istedim bakalım. Şimdi maçlara geçelim. İlk rakibi buldum. Hasar almayalım buz ile Maça başlayalım. Aynamız olduğu için rakipte alev topu olsa bile bir şekilde kulesine vurabiliriz. Hatta ilk vuruşu yapalım büyülü okçuyla. Paketi geç attığı için hasar vermeye başladık. Kral domuzları destesini oynuyor olabilir. O yüzden bekliyorum. Kasırgıyı hazırda tutuyorum. Yaklaşsınlar. Rakip bizde bina kartı var zannetti herhalde. Neyse ana kuleyi uyandırdık. Arkadan bir buz golemi atalım. Eğer tersten en önden atarsa zaten aynamız var. Büyülü okçu sağ taraftan atıyorum. Çünkü rakipte deprem var. Deprem artı tomruk büyülü okçu öldürüyor. Sol tarafa daha fazla hasar aldık. Rakip şu an Kraliçeyi korumadı galiba. Gerçi bir da canı az olduğu için hemen öldürebildi. Rakip Kraliçenin özelliğini de kullandı. Şöyle tomrukla geriye doğru itelim. Bir okçumuz ölmesin. Aslında kral tomuzlarına karşı ateş ruhu ve tomurun olması yeterli olabiliyor. Şu anlık Ateş Run'u ve tomruğu kullandığımız için Herasar'la savunmak zorunda kaldım. Oraya paket atacaktır. Büyülü okçuyu hazır tutuyorum. Şu şekilde kulesine de hasar verebiliriz. Ne vurursak kardır tabi. <laughs> ne halleri düştü. Tekrar ortadan bir büyülü okçu atalım. Hem rakip belki hata kalkmaz böylelikle. Gerçi ona rağmen Herhalde en önden attım. Güzel hiç hasar almadık derken bir tanesi vurdu. Neyse o kadar da olur artık. Rakip ortadan klişe atabilir diye buz golemini yine kullandım orada. Sol tarafa paket alsın diye aynı taktiği yapıyorum. Gerçi rakip de farkında olduğu için bu sefer paketi atmadı. Paket atana kadar aynısını yapalım şu anlık. Fazla iksir harcadık riske girip. Neyse ki vuruyoruz şu an. Savunmada kasırga tomruk falan kullanınca hiç hasar almıyoruz. Rakibinde depremle vurması gerekiyor artık. İkinci büyülü okçuyu da atalım. Yine büyük bir hata yaptı bence. Kraliçe köprüyü geçmesin. Şöyle buz golemiyle geriye doğru çekelim biraz. Yine çok güzel yakaladık. Büyülü okçu kuleye vurmaya başladı. Şöyle sol tarafı da bırakmayalım. Neyse sağ taraf 66'ya kadar inmiş. doğru da orada kullandım. Bu kadar kolay kazanacağımızı düşünmemiştim. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de buldu. Bu arada artık Çinliler bizle aynı sunucuda oynamadıkları için artık karşılaşmıyoruz. Tabii ki sadece Türkler değil diğer tüm oyuncularla karşılaşmıyorlar. Sadece Şimdi oynayan oyuncularla denk gelebilen bir sunucudalar. İleride değişebilir mi bilmiyorum. Erkenden hasar vermeye çalışalım. Şöyle köprüden bir blokçu atacağım. Normalde yapmam ama tabi destemiz normal bir deste olmadığı için. Bu tarz şeyleri yapmamız lazım. Kara prens vurmasını arkaya doğru iskeletlere attım. Rakip büyük ihtimalle klasik Pekka destesini oynuyor. Muhtemelen Koçbaşı da vardı. O biraz bizi zorlayabilir. Onun dışında yenme ihtimalimiz tabii ki de var. Şöyle ateş ruhuyla vurmaya devam edelim. Şöyle tomruk atalım. Büyülü okçu hem ikisine de hasar veriyor. Barbarlar kuleye kilitlenmesin. Şöyle buz golemi atalım. Büyük büyüsü olarak zehri varmış. En azından büyülü okçumuzu hemen ortadan kaldıracak bir kart yok. Bu yüzden daha fazla iş yapabilir. Şöyle ortaya doğru çekin. Rakip hata sol taraftan çıkıyor. Biz de sol tarafa hasar vermeye başlayalım. Hem kartlarını arkadan attığı için hasar çıkarabiliriz. savunmaya yönelik atalım. Hasar vermek için atacaktım ama koç koçbaşı attı. Fazla hasar almayalım. Ateş huğunu da attım. 2x'e de girdik. Hasar bakımından durumlar neredeyse eşit diyebiliriz. PKDS'lerin asıl mantığı aslında kartları arkadan atarak toplamaktır. Rakip de illaki kartlarını toplamak için arkadan atması gerekiyor. Biz de bir loksuyu atalım. Elektro büyücü ortadan kalktı. Şu an tomruğumuz yok. Savunmanın daha iyi olması için hemen bir tomruk döndürmemiz lazım. Sağ tarafa da zehir ata ata hasar vermeye başladı. Oraya da dikkat etmemiz lazım. Üstüne haydut da vurmasın şöyle. buz golemiyle vakit kazanalım. Ya. Biz sol taraftan hasar vermeye devam edelim. Evet Pekka'yı da attı sonunda. Aslında elektro daha mantıklı olabilirdi. Neyse ki biz bine yakın hasar verdik. Şöyle yine tonluğu döndürmeye çalışıyorum. Yine de barbarlar kuleye vurdu. Şu an biraz sıkıntıya girdik. Ben bir kasırga attım. Tomruk olmadan koçbaşını durdurmamız bu desteğiyle çok zor. Hatta attığımızda bile vurdu. Evet Büyü okçu artık. Rakip de anladı atacağımızı. Neyse ki elinden atak kartları çıktı şimdilik. Büyülü okçuyu döndürmeye çalışıyorum şu an. Haydi tu falan çekelim hemen ortaya doğru. Neyse çarpmayı da kullanmıştı. Şu an pek kıyı rahat bir şekilde eritebildik. Tomruk ata ata hasar vermeye de devam ediyoruz. Şöyle baskı elden bırakmayalım. 3x'e girdik. Kasırga ile çekebiliriz. Hatta ortadan attı hemen elektro büyücü. Pekka'yı hemen kasırgayla geriye doğru çekelim. Büyülü okçu atabiliriz şimdi. Çoğunluk da yapalım. Savunmaya bırakırsak büyük ihtimalle kaybederiz şu an. Bir yandan kartları da bakıyorum. Kulenin canı 112'ye inmiş. Tomluk da alıyor zaten. Gerçi rakibin kartları gelmeden atak yaparken de kartları eritmişiz. Çok zor mu açtı? Son rakibi de buldum. Rakibi beklememize gerek yok. Yarısalarla başlayalım. Rakip herhalde ağır deste oynuyor olabilir. Tepki de vermedi. Böyle okçu oyunun en havalı kartlarından biri olabilir herhalde. Oynamasını seviyorum. Ama sinir bozucu kartlardan bir tanesi rakipte olunca. Büyük ihtimalle de hızlı destesi oynuyor. Yani en büyük antimiz geldi diyebilirim. Hızlı desteler gelince en azından destemiz az da olsa iş yapıyor. Rakip herhalde klasik tazı destesini oynuyor. Yavaştan hasar vermeye çalışalım. Şu an büyülü okçumuz da yok. Onu da döndürmeye çalışıyorum. <laughs> Kalktığımız hata sadece çarpma atarak durdurdu rakip. Tabii ki de onur kırıcı. <laughs> O kadar düşünüp atağa kalkıyoruz sadece çarpma attı. Şimdi i̇şte şöyle bir büyülü okçuyla tazıyı durdurmaya çalışalım. İksirimin dolmasını bekliyorum. İkinci büyülü okçuyu da kullanabiliriz. Güzel mega da kuleye vurmadı. Bina kartımız olmadığı için tazı her geldiğinde böyle ufak ufak hasarlar verecek. Biz de onun karşısında tomruk ata ata tabii ki de tazının verdiği hasarı veremiyoruz. Bakalım ne kadar dayanacağız. Şöyle yine bir ata kalkmaya çalışalım. Mega minyon bekliyorum ama rakip de tabii ki de atmıyor buz golemine sadece. Neyse şimdiden büyülü okçuyu döndürmeye çalışalım. atak yerine savunmada kullanacağım. Zaten Mega'nın canı az olduğu için kuleye de büyülü okçu az hasar verirdi. Üçüncüyü de atalım. Falan vurmasın. Büyülü okçunun da yönü değişti bu arada. Daha ilk hata savunamadan rakip ikinci tazıyı da attı şu an. Bayağı baskılı oynuyor. Büyü okçu hemen öldürmesin diye yarasalarla vurmaya çalışıyordum ama yine çarpma sayesinde hatamızı durdurabildim. Yine kasırga kullanabiliriz balon atarsa. Taza artı balon yapsa tabii ki daha fazla hasar verir ama bilmiyorum <laughs> taktiğine rakibin anlayamadım. Bizi yıldırmaya mı çalışıyor acaba? Büyülü okçularımız şu an yan yana sıkıntı çıkabilir. Şunu ile hemen durduralım. En azından ateş ruhuyla yavaş yavaş hasar veriyorduk. Mezar taşı yüzünden onu da yapamıyoruz şu an. Tekrar boş göndermek istemiyorum. Rekip de garip garip fantezilere girdi şu an. Ortadan balon atıyor. Diğer tarafa doğru çekelim. Tazı yarasalarla durdurmaya çalışalım. Buz golemi bir sonraki kart hemen yarasalar ölmeden atmak istedim ama bir tanesi yaşayabildi şu an. 3-x'e de girdik şu an. iki tane tazıyı durduramayız. Sonunda büyülü okçu da sağ tarafa vurmaya başladı. Rakip de iyi oynadı ama hayatının en kolay maçını oynamış da olabilir. <laughs> Biz bayağı bir zorlandık. 3 maçın ikisini kazanmayı başardık. Son gelen rakibe tekrar bir baktığımızda rakip de hem alev topunun hem de mega minyonun olması zaten maçı kazandırdı diyebilirim. Hep savunma odaklı oynamıştık. Çünkü atağa kalkamıyorduk. Yine de başarılıydık. Yani deste fena değil gibiydi. Oynaması eğlenceli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere.